Arkadaşlar şimdi iki bin on beş yılında Y G S'de gelmiş iklim konusu ile ilgili, iklimin sıcaklık etmeni ile ilgili bir soru. Sıcaklığın da bakı faktörü ile ilgili bir soruyu inceleyeceğiz. Aşağıdaki şekilde Yengeç dönencesinin kuzeyindeki bir dağlık alanın güneyinde ve kuzeyinde bulunan iki yamaç numaralandırılarak kırmızı renkle gösterilmiştir. Bu yamaçlarda bakı faktörünün etkisiyle aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenemez? Evet, bakı ile ilgili şu özelliği unutmayalım. Yengeç dönencesinin kuzeyindeki dağların bakıdan dolayı güney yamaçları daha sıcaktır. Oğlak dönencesinin güneyindeki dağlarınsa kuzey yamacı daha sıcaktır. Dönencler arasındaysa, yani tropikal kuşaktaysa taradığım yerde bazen kuzey bazen güney yamaç daha sıcaktır. A şıkkına bakıyoruz. Birinci yamaçta toprak neminin daha az olması. Evet, birinci yamaç güneşin daha dik alan yamaç olduğu için sıcaklık toprak neminin buharlaşmayla kaybını arttıracaktır. Toprak nemi daha az olacaktır. İkinci yamaçta sıcaklık ortalamasının daha az olması, evet, çünkü ikinci yamaç güneş ışınlarını dolaylı yoldan alıyor, yansıyan ışınlarla alır ancak havadaki bir taneciye çarpan ve sıcaklık da daha düşük olacaktır. Birinci yamaçta tarım üst sınırı daha düşük diyor. Bakın birinci yamaç daha sıcak olan yamaç olduğuna göre tarımın üst sınırı daha düşük değil daha yüksektir. Bu şu anlama gelir. Yani birinci yamaçta insanlar daha yukarılarda tarım yapabilir. İkinci yamaçta daha aşağılarda tarım yapacaktır. D seçeneğini de inceleyelim. İkinci yamaçta güneş ışığının yere düşme açısı daha yatıktır. Evet, ikinci yamaç bakın güneş ışığını doğrudan alamıyor. Yansıyan ışınlar sayesinde aldığı için daha yatık alacaktır ve dolaylı yoldan alacaktır. Birinci yamaçta bitkilerin olgunlaşma süresi daha kısadır. Evet, sıcak olunca olgunlaşma daha kısa olacaktır. Bu da doğru. Yani aynı anda birinci ve ikinci yamacı aynı yüksekliğe buğday eksek, birinci yamaçta da bin, ikinci yamaçta da bin metreye, birinci yamaçtaki buğday daha çabuk olgunlaşır. Cevabımız C seçeneği. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.